Al abi al. Al buradan al.
Erkut durum ne?
Bir parti daha attım, şimdi halledeceğim, geliyorum ben.
Ya acele etmeydik de çocukları bekleseydik.
Ya anneciğim ne olacak ya? Dünya dolusu yemek var, onlar da yer.
Hadi Erkut hadi, açlıktan midem kazınmaya başladı ya.
Muhsin amca sen hiç bekleme. Sen direkt boğ bunu.
Muhsin'cim bak çok yeme, biliyorsun sana yaramıyor.
Ya daha bir yudum bile almadım hanım, Allah'ını seversen. <laughs> Allah Allah.
Ye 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 Muhsin Bey.
Efendim?
Bu telefonu alıp uzağa gidip konuşmalar da yeni başladı.
Buyurun doktor hanım. Ha. Bu haftayı erteleyelim diyorsunuz.
Tamam tamam kızım, şimdi ağzımızın tadı kaçmasın, hadi boş ver.
Peki tamam, ne zaman uygun olur? Haftaya çarşamba. Peki. Tamam, siz nasıl uygun görürseniz. Ama yani bu arada bir sıkıntı falan olmaz değil mi? Hani erteliyoruz ya. Bir göz dönmesi falan. Tamam, olursa yine o zaman. Peki.
Hey yavrum hey be. Baban da mı mangalcıydı anlamadım ki. Ya Muhsin amca var ya, şu yediğin eti yemin ederim en kral restoranda yemezsin yani, o derece.
Ellerine sağlık oğlum.
Ay kurban olsunlar, eline sağlık oğlum benim.
Kimle konuştun sen?
Hiç ya, yok bir şey işle ilgili. Ben şunlara bakayım şimdi. Ha, çevir onları güzel bak, yanar onlar.
Doğru, çeviriyorum çeviriyorum.
Çevir çevir bak şu.
Şunu ben bir yiyeyim ya. Ya abi alsana az, ben de yemek yiyeyim ya.
Ha, iyi tamam.
Ben de şunu ye.
Tamam oğlum, yemeyeceğim daha.
Çevir onu. Ha, bak gördün mü? Onu da çevir. Hadi bir lokma ekmek de bana verin de ben de yiyeyim. Aferin, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Biliyordum işte. Gözün çıkmasın Rıza senin. Vuruldu gitti kadının rüzgarına bak, görüyor musun? O yüzden tayt giymeme bir şey dememiş işte.
Aa, nerede kaldınız ya? Yemek bitti.
Ah Muhsin amcacığım, Kerem'in tripleriyle uğraştık.
Ayşe? Al sana trip.
Sağ bu değil mi? Şüphelerimde haklıyım değil mi?
Kerem saçmalama, öyle bir şey olabilir mi?
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Ya uzaktan benzettim ama çok da emin olamadım. Şaşırdım sizi burada görünce. Biz her hafta sonu geliriz buraya.
Hocam sizin bu tesadüfler geçerken uğramalara biz artık şaşırmamaya başladık.
<laughs> Kusura bakmayın, rahatsız ettim böyle.
Estağfurullah, ne rahatsızlığı. Buyurun birlikte olalım. Ayşe'nin matematik hocası çok değerli bir arkadaşımız.
Demek Ayşe'nin öğretmenisiniz. Buyurun, Allah ne verdiyse beraber olsun, beraber yiyelim.
Ya anne, Allah ne verdiyse senin var artık ya. Masada bir ben yokum vallahi.
Çok sağ olun, biz hiç rahatsız etmeyelim.
Olur mu öyle şey? Hep birlikte yeriz.
Tabii hocam, buyurun oturun, biz beraber yeriz.
Yok Ayşe, hocam şimdi meşguldür, işi gücü vardır. Malum çok akademik bir insan.
Buyurun buyurun, hep birlikte olalım. Olmaz öyle şey, gelin.
Her şey o kadar güzel görünüyor ki daha fazla hayır diyemeyeceğim.
Hocam, etleri ben yaptım. Hiç kaçırmam, ıskalamam, 10 numara et pişiririm.
Ellerinize sağlık. Ama ben yalnız değilim. Arya da benimle birlikte.
Gelsin gelsin, o da gelsin.
Ha, hocam baştan <laughs> söylesenize onu siz. Ha tek kişi, ha iki kişi ne fark eder? Size de yetecek kadar, herkese yetecek kadar yemek var. Alın gelin siz de arkadaşı.
Peki madem, biz toparlanıp gelelim.
Tabii tabii.
Gel hayatım, sen şöyle dikkatlice otur.
<laughs> Gel gel. Bu hoca çok düzgün bir adam. Gerçekten baba, ben diyorum ki iyi ki tutmuşum.
Tabii ya.
Çok düzgün bir adam. Sevgilisi de çok güzelmiş maşallah, birbirlerine ne kadar yakışıyorlar değil mi? <laughs> Hadi afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?